Murat Yetkin, Yetkinreport. Suriye ordusunun yeniden yapılanmasında Türkiye aktif rol oynayacak. Suriye ordusunun yeniden yapılanmasında Türkiye'nin aktif rol oynayacağı bildiriliyor. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarının Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın dört Şubat'taki Ankara ziyareti ardından yaptığı açıklamaya göre teklif Suriye'den geldi ve ilk temas bir hafta önce sağlandı. Kaynakların Yetkin Report'a verdiği bilgiye göre Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in talimatıyla Bakanlığın Savunma ve Güvenlik Genel Müdürü Tümgeneral İlkay Altındağ Başkanlığında Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri'nden general düzeyinde katılımla beş kişilik bir heyet otuz Ocak'ta Suriye'ye giderek Savunma Bakanı Murhef Ebu Kasra ve heyetiyle ilk durum değerlendirmesinde bulundu. Bu temas Suriye Dışişleri ve Savunma Bakanlarıyla İstihbarat Örgütü Başkanlarının on beş Ocak'ta Ankara'daki temaslarında kararlaştırıldı. Bu temaslardan bir gün önce Tümgeneral Altındağ'ın NATO Destek ve Tedarik Ajansı ile bir toplantıya katıldığı da biliniyor. Bu temasın ardından Şara'nın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın davetlisi olarak geldiği Ankara'daki görüşmelerde ortak yol haritası için bir yöntem üzerinde de anlaşıldı. Suriye ordusunun yeniden inşası. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından edinilen bilgiye göre Türkiye-Suriye askeri ilişkilerinin geliştirilmesi için üç aşamalı bir yöntem öngörülüyor. bir. Öncelikle Suriye'deki bütün devlet organlarının bir an önce işlemeye başlamasında olacak. Bu aşamada da Türkiye, Suriye'deki yeni rejime sadece askeri değil, her alanda devleti yeniden işler hale getirmesi için teknik ve siyasi destek verecek. iki. Bu arada Suriye tarafı savunma ihtiyaçlarını belirleyip Türkiye'den neleri talep ettiğini belirleyecek. Savunma kaynakları Suriye'nin askeri eğitim ve danışmanlıktan savunma sanayi tesisleri ve silah alımına dek her türlü talebine hazırlıklı olduklarını vurguluyorlar. Buna Suriye kendisini savunabilecek hale gelene kadar ihtiyaç duyabileceği askeri birlik desteği talebi dahil. üç. Aynı süreçte Milli Savunma Bakanlığı da Suriye ordusunun savaştan yeni çıkmış rejimin ilk anda değerlendirmekte güçlük çekebileceği ihtiyaçlar içinde istendiği halde sunulmak üzere öneri dosyası hazırlayacak. Türkiye, Suriye'den gelen taleplere göre neyi ne kadar karşılayabileceğini bildirecek ve ortak projelerin hayata geçirilmesi için ortak yol haritası hazırlanacak. Ankara, bu sürecin olabildiğince hızlı ilerlemesinden yana.
Daha önce Azerbaycan ve Somali. Suriye ordusunun yeniden yapılanmasında Türkiye'nin oynayacağı rol kesinleşirse Azerbaycan ve Somali'den sonra üçüncü örnek olacak. Türkiye, Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazanmasından itibaren ordusunun yeniden inşasına destek veriyor. Bu destek Azerbaycan'ın iki bin yirmide Ermenistan işgali altındaki topraklarını geri aldığı Karabağ Savaşı'nda da devam etti. Bu savaşta Azerbaycan'ın stratejik ve taktik planlamasında yer alan Türk Askeri Heyet Başkanı Korgeneral Bahtiyar Ersay, aynı zamanda Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov'un danışmanı. Türkiye'nin Somali'deki askeri heyetinin başındaki Tuğgeneral Sebahattin Kalkan da aynı zamanda Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud'un askeri danışmanlığını yürütüyor. İşbirliği, Somali ordusunun eğitimli subay ihtiyacı için harp okulu kurmaktan El-Kaide'nin Batı Afrika kolu El-Şabab'a karşı terörle mücadele edecek komandolar için Türkiye'de eğitim vermeye dek uzanıyor. iki bin yirmi dört Şubat'ında Türkiye on yıl boyunca Somali kendi donanmasını oluşturana dek denizlerini korumayı üstlendi. Bunun yanı sıra Katar'daki Türkiye-Katar müşterek üssünde beş bin civarında Türk askeri bulunuyor. Savunma kaynakları Türkiye'nin Libya ordusunun yeniden yapılanmasına destek anlaşması için de görüşmelerin sürdüğünü söylüyor.